Fırıncılar hazırlıklarını tamamladı. Ramazan sofralarının olmazsa olmazı pideler sofralarda en güzel yerini alacak.
Ramazan gelmeden önce pidelik unlarımızı sipariş verdik. Ramazan pidesinin unları ayrıdır. Ayrı onlar daha güzel olur. Biraz daha hassasiyet davranılır. Kara fırınlarımızda meşe odunu da yaparız.
Yumurtalı ya da sade pideler iftara yetiştirilmeye çalışılacak. Onların yanında fırınlar 46 çeşit ekmek çıkaracak.
46 çeşit madde ile halkımıza hizmet etmeye çalışacağız Ramazan'da. Tabii pidenin yanında bunlar. İlk etapta bize Ramazan'ın bir haftası pide çok revaçta gider. Ondan sonra herkes sahur için bu dediğimiz çeşitleri iş yerlerimizde almaları, görmeleri mümkündür.
Konya fırıncıları Ramazan'a özel pide fiyatlarında da düzenlemeye gitti.
Ekmek fabrika ve fırınlarımızın yapılan 300 gram pide 6 lira iken biz alım gücünün, vatandaşın ekonomi sıkıntıları düşündüğümüzde her ne kadar un bulamasak da 5 liradan satmaya esnaf fırıncı kardeşlerimiz karar verdi. 5 liraya satacağız. Buradan da fırıncı kardeşlerim hassasiyetlerinden, desteklerinden dolayı onlara buradan teşekkür ediyorum.
Ramazan sofraları için bir de uyarı yapıldı. Açlık hissiyle ihtiyaçtan fazla ekmek alınmaması istendi.
Mağfiret bereket ayı olan güzel bir Ramazan ayını israfa dönüştürmeyelim. Bereket ayı lütfen israfa dönüşmesin.